Ben Uğur Böceği. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim de bir sırrım var. Çünkü benim bir sırrım var. Mucizemi en iyisi aşkın.
Pençeler içeri. Gördün mü?
Şok şok şok. Show Haber sunar. Mia Culas'tan işte o. Beklenen sahne izleyicilere su içittirdi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Beni yakalayamazsın. Ben gururluyum, ben kudretliyim, ben Marinette'im.
Tabii efendim.
Beni yakalayamazsın. Ben gururluyum, ben kudretliyim, ben Marinette'im.
Ne yapayım?
Korumana ihtiyacım yok. Hiçbir zaman akumalanmayacağım.
Tabii ki her şeyi düzelteceğiz. Buraya geri geldin ve şimdi bana mucizeni vereceksin.
Hey Layla, peçeteni unuttun. Gördün mü? Bilek burkulması olmadığı apaçık ortada. Ah, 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 ah. Ben Hindistan'dayken birinin gözünün peçete yüzünden çıktığına şahit olmuştum. Eğer bunu yakalamasaydım bu peçete Max'i yaralayabilirdi.
Ha, ne?
Başka seçeneğim yoktu. Au! Au! Au!
Layla, gözümü kurtardın. Kendini benim için feda ettin.
Bu zeka ile bu zamana kadar nasıl barındın arkadaş ya? Yemin ediyorum rekora koşuyorsun artık, pes ya.
Neden etmeyeyim ki Max? Sen benim arkadaşımsın.
Bu çocuk bitlidir.